Gençler biliyorsunuz ki ilk olarak Altın Ordu'da yetiştik, sonra buralara geldik. Altın Ordu'dan bence buralara kadar gelmek bir başarıdır. Aksini iddia eden yoktur umarım diye düşünüyorum. Yani şurada da arkadaşlar burada para arttıracağım, hiç kusura bakmayın. Sonuçta gerçek bir kumar değil bu. Diğer Türklerin dolu olduğu bir takıma karşı maç oynuyoruz ikinci maçımızda. Lille'e karşıyız. Ben kötü oynadım şu anda. Ama ilk on dakikada pek bir şey yapılamaz zaten. Şimdi formumuzu burada tutturmamız falan birazcık uzun sürecek tabii ki. Mesela burada adama pas atıyorum, adam kalıyor öyle. Onlar falan çok kötü oldu. Ben orada şut atacaktım mesela, adam engelledi şimdi. Kötü oldu bu maç bizim için. Sadece bir tane asistimiz var. Geçen sezonki gol makinesi olan halimize geri dönmek için burada dostlarımızın olması şart. Ama yapacak bir şey yok. Eğer Paris'te oyuncumuz formunu tutturamazsa tekrardan başka bir yola düşüp başka bir takıma gidebiliriz. Yani şu anda mesela gayet iyi bir haldeyiz bence.
dört sıfırlık halimizi aldık. Yani N S S oyuncu kariyeri fikri bence fena bir fikir değildi yani. Zaten şu anda da onu görüyoruz. Gayet önemli ve iyi bir futbolcu olacağız bence burada. Ve bu yolda gideceğiz. bir sıfırlık bir üstünlüğümüz var rakibe karşı. dört maçta gençler kötüyüz. Şu anda kötüyüz. Beter durumdayız gerçekten. Ama ben bunu nasıl toparlayacağım biliyorum. İlerleyen bölümlerde de o şeyi vereceğim oyuncumuza. Çünkü diğer türlü muhtemelen olmayacak. Aklımda bir fikir var, onu uygulayacağım. Kramponlarımızın hangi model olacağı bile aklımda var arkadaşlar. Tam da şu sarı formaya uygun olacak P S G'nin.
dört ikilik bir galibiyet söz konusu milli takımda. Tek bir pozisyon gelmedi şu anlık. Pasımızı attık. Uzaklaştırdı rakip de zaten. Birazcık yorgunuz hocam biz desek kabul etmez herhalde hoca. Ne? Ben nasıl şimdi bir maç oynayamayacağım mı? Neyse arkadaşlar, bunu bir sonraki bölümde görelim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.